Edinilen bilgiye göre Bartın'da uzun yıllardır banka müdürlüğü görevini başarıyla yürüten Selahattin Demirci, geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki özel hastanede yaşamını yitirdi. 54 yaşındaki Selahattin Demirci'nin cenazesi Şadırvan Camii'nde cuma namazının ardından düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye Bartın Belediye Başkanı Rıza Yalçınkaya, İl Emniyet Müdürü Ünsal Hayal, İl Genel Meclisi Başkanı Turhan Kalaycı, siyasetçi, bürokrat, iş adamı, bankacı, yakınları ve sevenleri katıldı.
Allahu Ekber.
Şehrin tanınan ve sevilen simalarından olan Demirci, Halatçı Yaması Mezarlığı Aile Mezarlığı'nda dualar ve gözyaşları arasında defnedildi.
Kaydır, kaydır, kaydır.
Merdivenlere doğru gidiyorsunuz ama merdivenlerde arkayı indirin.